Herkese merhaba. Keep Up kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Yağmur ve Barış'la ilgili bir video ile geldim. Tüm detaylar videomda. Eğer beğendiyseniz beğenmenizi ve kanalıma abone olmanızı çok isterim. Aşağıdaki katıl butonuna tıklayarak beni daha da fazla destekleyebilirsiniz. Teşekkürler ve videomu izleyelim. Türkiye'de eğlence sektörünün çalkantılı sularında ünlülerin özel hayatları basının ve kamuoyunun ilgi odağı haline geliyor. Ünlü oyuncu Yağmur Yüksel bu kez karmaşık bir aşk hikayesinin seyrini değiştireceğini vaat eden bir açıklamayla herkesi şaşkına çevirdi. Barış Gülüm, kendi deyimiyle boşanmaya doğru son adımı atmaya hazırlanıyordu. Ancak hiç beklenmedik bir olay bu süreci sekteye uğrattı. Medya ortamında şaşkınlık ve tartışma yarattı. Krizdeki ilişkinin arka planı. Çift, yıllarca eğlence dünyasının en çok hayranlık duyulan ve kıskanılan sevgililerinden biri olarak kendilerini gösterdi. Ancak şöhretin getirdiği baskılar, sürekli göz önünde olma durumu ve kamuoyunun gözü önünde yaşamanın getirdiği gerginlikler, ilişkilerine zarar vermeye başladı. Yakın kaynaklar, mükemmellik imajına rağmen günlük birlikteliğin anlaşmazlıklar ve giderek artan duygusal mesafelerle damgalandığını belirtti. Tüm bu manzaranın ortasında Yağmur Yüksel'in itirafı acı bir gerçeği ortaya çıkardı. Barış Gülüm, evliliğini bitirmeye hazırlanıyordu. Sessizliği bozan itiraf. Yağmur Yüksel, çeşitli dedikodu yayın organlarına verdiği özel röportajda, her şeyin sürdürülemez hale geldiği ana ayrıntılarıyla anlattı. Barış'ın boşanmak istediğini öğrendiğimde hissettiklerimi saklayamıyorum. Bu bir şoktu. Hiç hayal etmediğim bir şeydi, diye itiraf etti oyuncu. O anda dünyasını istila eden acıyı ve belirsizliği kırık bir sesle dile getirerek. İddiaya göre boşanma teklifi birdenbire ortaya çıkmadı. Yıllar süren anlaşmazlıklar ve küçük jestlerin birikmesiyle oluşan ve sonunda ayrılığa yol açan bir durumdu. Her şeyi değiştiren ama. Barış'ın geri dönülmez kararına rağmen sonrasında yaşananlar herkesi şaşkına çevirdi. Her şey kaybedilmiş gibi göründüğü anda beklenmedik bir şey ortaya çıktı. Her ikisinin de korkuları ve kırılganlıklarıyla yüzleştiği samimi bir konuşma süreci durdurdu ve uzlaşma olasılığına kapı açtı, diye açıkladı Yağmur, krizin ortasında hala bir umut ışığı olduğunu ima ederek. Hikayedeki bu gelişme, bu olayın yeni bir başlangıcın işareti mi? Yoksa kaçınılmaz olanı ertelemek mi olduğu konusunda takipçileri ve ilişki uzmanları arasında tartışmaya yol açtı. Sanat ortamındaki tepkiler.
Bu ifşanın etkisi sadece medyayla sınırlı kalmadı, çiftin meslektaşları ve yakın dostları ise şaşkınlıklarını ve endişelerini dile getirdiler. Bazıları ise ilişkilerinin bozulmasında medya baskısı ve sürekli göz önünde olmanın belirleyici olduğunu iddia ediyor. Ancak bazıları ise Yağmur'un itirafını çiftin kamuoyundaki imajını düzeltme çabası olarak yorumlayarak şüpheci yaklaşıyor. Gerçek şu ki, dizideki gibi değişken bir ortamda ham duygular ve dürtüsel